Benim değil değil mi?
Değil değil, çok güzel vurdu. Hala basıyor hala. Oo, çok güzel. Hala çok canlı, çok canlı. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Sayın keçiler, kalamarlar nerede? Gördünüz mü? <laughs> Nasıl kokuyor ya? Bu bölge sübye'de yapıyor. Sübye vaktinde. Abi peşinde bir şey var. Göremiyorum sudan. Aynen peşinde bir şey vardı. Ben de göremedim. Bir daha at abi. Kesin bir şey vardı peşinde. Beyaz parlak bir şey vardı. Yavru baraküda var ya. Bir karış baraküda takip ediyor şu anda. Kırmızı ilk avında ilk kalamarını aldı. Çok ucundan geçmiş.
Yavaş yavaş üstümüze gelmesin.
Kaçmasın da. Şey kapı açıver abi bana madem. Şöyle fışkırtmadan.
Aynen fırtlamasın. Ay, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Kaldı sana şeyle.
Hiç o anda çektik ha, iyi oldu. <laughs> Abi ben motoru kaldırmak için bıraktım ya. Atışta almış o. Ben atışı yaptım. Hiç sarmadım, motoru kaldırdım. Düştüğünde hemen almış. Çok fena mürekkep attı. Suda da çok var, baksana suya. Ana benim misina kopmak üzere abi bak. Yara var. Sen vurmaya başladı dediğinde bana da başladı. 3-4 kere tık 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 tık.
Bir tane var. Veya sürü dolap.
Olabilir.
Zargana ölse de dip sırtısı yaparız ya. İstersen çekme, şöyle oval dönelim. Açılmış da olabilir. Anam şey attı. Kalamar korkudan mürekkep attı. Gördüğünüz gibi Gökkaya'da denize giriyorlar. Hava çok güzel. Biz kalamar avındayız. Güzel kalamarlar yakaladık. Birazdan kuzuya geçeceğiz.
Daha karanlık abi, gözükmez.
<laughs> Ablam da denize giriyor.
Mürekkepli. Sonra.
Kalamar kandırdı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi kalamarımız
Çok güzel. Abi şu ağzı başı tatmasın. Öyle değil. Öyle değil. <laughs> Öyle değil. Yapma şunu.
çılgın kalamar.
Ya şuna üstümüze başımıza ya şuna bak ya.
<laughs> Her yerimize geldi.
Manyak mısın nesin sen?
Evet, canlı kalamarımız hazır. Çok güzel yüzüyor.
İnşallah.
Görmüş olduğunuz takımlara takıyoruz. Melek gözüyle birlikte.
Güzel yüzüyor.
Haydi rast gelsin abi. Canlılarımızı indirdik. Bekliyoruz.
Şurada bir şey yok.
Evet, tek bir balık yazdı. Arkasından bir balık daha geliyor. İlk meramızda canlılara bir şey bindiremedik. İkinci meramıza doğru gidiyoruz. Giderken de görmüş olduğunuz gibi sırtı çekiyoruz. Yazılı orkinos yakalayabilmek için. Yeni bir mera ve canlılarımızı salıyoruz. Bakalım kısmet ya nasip. Şu an 68 metredeyiz. 69 oldu. Derine doğru gidiyoruz Ergun abi. Evet, ben buradan çok ümitliyim. Ara ara da balık yazıyor. Güzel bir mera.
Nerede? Denizin ortasında bir yerde.
Aynen öyle. Kekova simaları.
Yazıyor mu?
Gene yazdı vallahi abi. 60'ta yazdı. Bu sefer 72 metredeyiz. Yalnız ilk durduğumuz noktada çok güzel yazmıştı. Akıntı çok hızlı. Geçen gün avlandığımızda kalamarımız yoktu. Bir tane kalamar yakaladık. Atar atmaz balık bindirip çekmiştik. Bugün kalamar var, balık yok.
Tamam değil değil mi?
Değil değil, çok güzel vurdu. Telefonu kim arıyor acaba? İlk şey çok güzel kafa atıyor ya. Oo, basıyor da balon böyle basamaz ya.
Oo, gayet güzel. Güzel. 58 metrede bindirdik. Bakalım ne? Haydi bismillah. İnşallah saçaklar sorun çıkarmaz.
Yavaş yavaş. Evet, güzel.
Olabilir abi.
Evet, çek.
Çünkü ilk çok minik bir dokunuş yaptı.
Aynen.
Aha dedim.
Bana da öyle yaptı. Ben korktum balon diye biraz yukarı çektim.
O ara kamerayı açtım, bastı. Ve aşağıda da balık var.
Sanki bir
Senin kalamar geldi. Kalamar güzel. Canlı. Evet. Biraz daha şöyle çekelim. Efendim? Daha gözükmedi, ayna vermedi. Yap abi. Hiç fark etmez. Sonra paylaş. Aslında benden yapsan süper olacak da. Neyse, aynen. Kaydederiz. Hala çok güzel kafa atıyor var ya. Oo, nasıl sallıyor. Yukarıya çıktıkça çıldırdı. Balık hala çok diri ya. Yani tahminimce şu an 25 metrelerde.
Tolga'cığım bir tane yapıştırdım.
Evet, balık daha derinde.
Dostlar hoş geldiniz. Daha yeni açtım canlıyı ama.
Bayağı geldi.
Geliyor, geliyor.
20 metrede arkasından da sürü geliyor.
Aynen geliyor bir tane.
Ekranda gösteriyor.
Çekelim. Yoluna devam.
Evet. Ayna verdi.
Evet, geliyor.
Oha.
Bunlar.
<clears throat> Balık hala canlı yalnız ya.
Aynen.
Hala çok kızgın. <clears throat>
Aslında.
Arkasındakilere bak.
Evet, evet.
Arkasındakilere bak. Köpek mi saldı?
Yavaş yavaş. Evet Abdullah. Aynen. Yapıştırdık bir tane.
Hala basıyor hala. Oo, çok güzel.
Yavaş yavaş.
Sen kaçma be.
Yavaş yavaş yavaş.
Büyük.
Al bırak gitsin. Aman bırak gitsin.
Çok büyük, çok güzel.
Çok küçük dokundu. Ben balon sandım. Biraz <laughs> yukarıya çektim. Ondan sonra Tolgacı'ya bindi.
Alıyorum abi. Hatta ortaya buraya buradan mı alayım? Sen bunu alacaksın mı abi?
Gönder bu tarafa. Veya şey ver. Sen.
Sen onu kapat abi. Bunu alalım.
Arkadaşlar görüşürüz. Veya ben kapatmıyorum tekrar. Aynen devam.
Hala çok canlı, çok canlı.
Eline dikkat et.
Tamam abi.
Güzel oturmuş. Güzel oturmuş. Hiçbir şey yapma.
Tutamıyorum. Tuttum.
Tamam.
Evet tuttum. Artık tamam.
Evet.
Oh.
İşte bu.
Hey.
İğneye dikkat. İşte bu. Çok güzel.
Çok güzel be.
Harikasın kardeşim ya. Çok güzel.
İlk balığımızı aldık. 13 kilo var mıdır abi?
Şurada var da.
10 küsür değil mi?
Bir şeyler oluyor ama anlayamadım.
Nasip ikinciye.
Hayırlısı bakalım. Ya balon var yine.
Balık o kadar narin vurdu ki çok küçük tık tık. Sonra tasmayı atınca bastı.
Yazıyor mu şeyler aşağıda?
Biraz önce yazıyordu, şu an yazmıyor.
Abi bir şeyler oynuyor.
Küçük balıklar zıplıyor köşede.
Vuruyor.
Vurdu mu?
Ufak bir şeyler oynuyor.
Aa, bana da vurdu.
Bak vuruyor.
Aa, hadi be. Al hadi.
Bak.
Aldım.
Hala
Ben aldım abi. Tral. Bak.
hala vuruyor, almıyor ya.
<laughs> Yavaş yavaş sar abi.
Ne bunlar ya? Fıtır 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 vuruyor, alamıyor. Allah kral.
Vallahi bana sarı turna gibi geldi. Suyun üstünde vıkır vıkır yaptı çünkü.
Sarı olursa çok daha güzel.
Sarı turna.
Valla.
Ha.
Ya. Ya. Durmasın durmasın abi. Bir daha dönelim o zaman. Kuzular
Dönelim abi. Zargana.
Nereden ama bu daha güzel.
Ha.
Bu daha güzel abi.
He? Oynuyorum onunla. Açtım açtım. Açtım da koyacak yer yok. Aparatı takamadım. Yok yok sen bak. Bir balığımız var. Geldi zaten. Ey koçum benim be. Ucunda duruyor. İğnem açtı açacak. Vallahi. Tek tek ucunda duruyor, ucunda. Ucunda duruyor. Var var, sıkıntı yok.
Saatlerdir, saat şu an öğlen 12. İnan sabah saat 6.30'dan beri yemlik arıyorum. Sağ olsun balık kardeşliği. Güzel kardeşim bana bir tane kolyaz hediye etti. Şu an o da iki tane yakalamıştı. Birini bana verdi. Şu an o da suda nasibini bekliyor. Tek kolyoz, tek balık. Allah nasip etti. Çok yoruldum. Mücadele ettim. Oltası suda olan herkese rast gelsin.